Merhaba arkadaşlar, Semih Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber saçma ve bağımlılık yapan oyunlar serisinin e, serisinde nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Serisinin bir oyununa daha karşınızdayım. Oyunun adı Zigzag. E, biliyorsunuzdur sanırım yani. Bilenler vardır. E, zaten Google Play'de ücretsiz indirebilirsiniz. Zigzag yazın zaten çıkar. E, aslında ben bundan önce bir tane daha bölüm çekmiştim. Ama e, orada kulaklıktan dolayı sanırım e, bayağı bir ses yankılanmış. Sonra hatta üç dört tane rekor falan kırmıştım yani. Kendi rekorlarımı kırmıştım. E, onun, oyunu anlatayım, şöyle şeyler var. Kristaller var. Onları toplayıp böyle toplar alıyorsunuz. Ben bayağı bir aldım. iki, dört, altı, sekiz, on tane almışım. E, bu oyun bende bayağı bir bağımlılık yaptı demeyeyim de. Bağımlılık yaptı yani. Böyle oynadıkça bir de oynayası geliyor insan ya. Böyle elli falan geçince herhalde, elli geçince tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle elli idi. elli geçince böyle renk değişiyor. yüz geçince bir daha değişiyor. yüz elli geçince bir daha değişiyor. Ama tam elli değil herhalde yani böyle. Biraz daha geç olabilir, tam hatırlamıyorum. Her neyse işte. Oo, güzel gittim. Of be. Orada da dolu kristal vardı benim. Bu neydi lan? Ya ne yapıyorum ben ya? Biraz önce bütün rekorları bu topla kırdım. Bir de oynayayım dedim de. Şimdi rekorlara yaklaşamıyorum bile. <clears throat> Burada kötü oynarsam değiştireceğim topu. Ha işte altmış beş. Ne yapıyorum ben ya? Daha güzel oynamam lazım benim. Şu beyazı alayım be. <clears throat> Yapma, değiştireceğim topu. Şunu alacağım. Bu da güzel top da. Şey, kır, neydi onun adı? Kırmızı biraz, üf, bu ne ya? Ha, kırmızı biraz daha şey olsa, koyu olsa böyle bence daha güzel olur yani. Oo, bununla da oynayamıyorum lan. Son kez bir tane daha değiştireyim şu sarıyı. Lan. Bu ne şimdi?
Oh, bu iyi gitti ya. Yani şimdiye kadar. Hmm, bak güzel oldu. Şu an yetmiş falan herhalde, bakamıyorum şu anda. Oo, kaç oldu? seksen sekiz olmuş en son. Fena değil bu. Şu an galiba en iyisini bunu yaptım. Buna devam edelim o zaman. Ne kadar olmuş? doksan sekiz. Yeni bir tane daha top alayım. Onunla da üç kere daha oynayayım. Sonra videoyu bitireyim. Kısa oldu bu video ama çok da zaten uzun olması güzel olmazdı yani. Pek güzel olmaz yani çok uzun olsa. Dur. Onu almayacaktım ben. Bunu alacaktım. Onun yanındakini alacaktım ben. Neyse bu da fena değilmiş. Böyle bayağı canlı bir renk geldi. Güzelmiş bu. Bir de sanki hızlı gibi ya. Hızlı gibime geldi benim. Böyle oynarken daha güzel oldu. Oh be. Güzelmiş bu top ya. Beğendim ben bu topu. Sonra bir iki tur daha oynayalım. Sonra üf, yapma ya. Topa nazar değdirdim. Aa, bak güzel gitmeye başladı. Şimdi çat diye bölüyormuş. Oo, bu iyi gitti bayağı bir ya. Yeni rekor yaparsın. Top beğendim ben. Hadi be, ama bayağı bir yaklaştı. Yani on iki kalmıştı. O zaman bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.